Değil mi?
Bunu adama tuhaf gelir de buna tosun kötü diller biliyor.
Ne? Tosun götü ha.
Ha.
Hangi köylüsün abi sen?
Savcılı bir yolu.
Savcılı Büyükobalı. Bu hafta nemiz var abi?
Barbunya fasulye var.
Fasulyemiz, eşkimenimiz var.
Ekşimen var. Ceviz var, elma var.
Ceviz sizin ceviz mi?
Evet abi.
Kaç lira diyorsun kilosunu abi?
200 lira diyor.
200 lira.
Ama şeylik.
Şimdi bu hafta festivalimiz var. Cuma, cumartesi, pazar.
Evet. Katılacağım da bir şey getirmeyeceğim. Festivalde bunu bilmezler ki. Adam gidiyor ithal ceviz alıyor.
Değil mi?
Tabii.
Bizim burada genelde o sorunumuz var.
Evet.
Herkes şikayetçi ama hiç kimse önleyemiyor.
Önleyemiyor. Herkesin işine geliyor ondan.
Doğru doğru. Herkesin öyle bir şikayeti var dediğin gibi. Bunlar bizim kaman cevizi değil mi?
Kaman cevizi. Kamanın hakiki cevizi.
Hakiki kaman cevizi. Şimdi
Bu makine soymamış. Elde soyulmuş ceviz.
dışarıdan gelenler kaman cevizi olup olmadığını nasıl anlayacak?
Yaş zaten ki o ceviz. Yaş. Belli yani. Biliyor. Herkes bile bile alıyor.
Değil mi?
Satanın suçu yok. Alanın suçu var.
<laughs> Doğru.
Ne?
Kıracak bir de bunu kıracak.
Evet.
Doğru.
Tadına bakacak.
Doğru doğru.
Kendi mahsulümüz, Ayşe kadınımız var, bal kabağımız var, salçamız var, bekmezimiz var, cevizimizi sattık, bademimiz var.
O
Bunlar kendi ürünümüz.
İstanbul'dan geldin tam köylü oldum diyor ya.
Tam köylü oldum şimdi.
<laughs>
Kendim yetiştiriyorum, kendim satıyorum. Satabilirim var.
Pekmezi kaça satıyorsun Attan abi?
Abi bekmez 200 lira savaşı.
Pekmez 200.
Bekmez 200. Salça da 800 lira bidonu.
Salça 800 lira.
Bal kabak 10 lira kilo.
Kabak 10 lira. Fasulye 50 lira.
Ayşe kadın 50 lira. Badem 50 lira.
Bu hafta ucuz o zaman. Fasulye ucuz bu hafta. Bu hafta ucuz. Zaten bu haftadan sonra 100.
Bulamazlar zaten.
<laughs>
Son günleri.
Doğru. Oldu, hayırlı işler abi.
Kim yok çok?
Arkadaşım artık
Evet değerli Kaman Medya takipçilerimiz, bir de buranın badem kaman cevizi çıtlığımız da var. Çıtlığımız da var. Kaman cevizi. Cevizlerimiz.
Savaş yine mi çekiyorsun sen bizi?
Vallahi çekiyormuş. Acaba hayırlı işler, kolay gelsin.
50.
Kaç lira diyoruz cevize?
150 lira.
150 lira değil mi? Şimdi bu hafta Kaman festivalimiz var. Cuma, cumartesi, pazar. Oraya da stand açacak mısınız?
Açacağız Allah'ın izniyle.
Tamam.
Verse.
Nasıl beklentiniz nasıl? İş olur mu olmaz mı?
Nasip kısmet dışarıdan gelirse olacak.
İnşallah olur, sen yayın et de çok olsun.
Yok inşallah ediyorum canım abi.
Bekliyoruz bakalım.
Kaç lira diyorsun cevize?
150.
Allah rızkımızı verir.
150 lira.
200'den başlıyor.
Genelde 200 diyorlar bu sene. He, 200.
En iyisi 200 lira yani.
200, 250, 150 diyen de var dediğin gibi. Hayırlısı inşallah. <laughs> İnşallah hayırlı olsun inşallah.
He, ümmet de gelecek.
Öyle mi? <laughs> İnşallah gelince görüşürüz ümmetle.
He. Görüşün inşallah.
<laughs> Tamam hadi hayırlı işler abla.
Hadi güle güle.
Evet değerli Kaman Medya takipçilerimiz. Evet bir kaman cevizi daha bulduk. Abla sizin mi ceviz? Hangi köyün abla bu ceviz? Savcının değil mi? Kaç lira diyorsun cevize? 250 lira. 250 lira. Genelde 150 ile 250 arası diyorlar hep genelde. Bakıyorum abla. Doğru. <laughs> Hayırlı işler. Erol abi hayırlı işler. Kolay gelsin abi.
Sağ ol, sağ ol Savaş'ım.
Abi kaç lira diyoruz cevize?
Böyle 180-200 o aralarda.
180-200 lira.
Piyasası öyle yani.
Bu hafta Kaman Ceviz Festivalimiz var. Allah izin verirse Cuma, Cumartesi, Pazar.
Cuma günü başlıyor işte.
Oraya da stand açmayı düşünüyor mu?
Oraya çıkmayı düşünüyorum.
İnşallah.
Düşünüyorum yani oraya.
Nasıl beklentimiz nasıl? Yani iş olur mu olmaz mı?
Olur ya. Çünkü 3 gün süre uzun.
3 gün he.
Bayağı bir hareketlilik olur yani Kaman'da.
Bir de izleyiciler şikayet alıyorum Erol abi. Şimdi herkes Kaman cevizi de alıyor ama Ankara İstanbul'a gitti mi de acı ceviz çıkıyor diyorlar.
Ya onlar Kaman'ın yerli cevizi değil.
<laughs>
Onlar dışarıdan gelen korsan onlar.
Değil mi?
Tabii. Onlara itibar etmesinler. Aynı mesela ufak oluyor onlarınki, bir de sanki tornadan çıkmış gibi hepsi aynı oluyor. Oysa bak köylünün malı irili küçüklü. Yani değişik dallardan toplanıyor bunlar.
Evet. Şimdi Erol abi ben mesela atıyorum dışarıdan ben geldim. Kaman cevizinin olup olmadığını nereden anlayacağım mesela?
Böyle irili ufaklı olacak. Aynısı hepsi bir boy olmayacak.
Tadı nasıl olacak mesela lezzeti?
Tadı o da lezzetli olacak. Yedikçe böyle ağzında döndüreceksin. Öbürü teneke gibi.
Yağlı değil mi?
Öbüründe tadı yok yani.
Yağlı, hafif yağlı olacak.
Zevk almıyorsun öbürüne ama vatandaş bilmiyor, düşüyor.
Doğru.
Çok düşüyor yani.
Genelde hep izleyicilerimizden o şikayetleri alıyoruz. Onun için ben gündeme getirdim ya.
Evet. Bilmeyerek işte Kaman'ın adını lekeliyorlar.
Doğru, doğru. Da,
Oysa Kaman cevizi farklı bir ceviz yani.
doğru. <laughs>
Toprağından, suyundan öyle lezzetli yani.
Oldu hayırlı işler Erol abi.
İnşallah. Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah izin verirse bu hafta sonu Cuma Cumartesi festivalimiz var. Ceviz festivalimiz inşallah. Oraya stand açacağım mı abla?
Açacağız Allah.
Nasıl? İyi. Nasıl işlerimiz nasıl? Bu seneki mahsulümüz nasıl?
Vallahi bu sene mahsul öncekine nazaran fazla sıcak gittiğinden biraz yanma var da onu da seçtik içinden.
Öyle mi?
Temizledik, seçtik, güzel tertemiz oldu şimdi.
Nasıl?
İyisini getirdik ki müşteri yine seneye lazım olsun.
İnşallah. Nasıl fiyatlarımız nasıl bu hafta bu sene?
Fiyatlar da 200-250 uygun işte, normal.
Evet.
Pekmez 250-200 arası.
Pekmez 200 lira diyorsun.
Ceviz de aynen öyle 200-250 arası.
Bu bamya ne kadar?
250.
Oraya 150 dedi.
Getir orayı uzakta tartak ne gelir?
Yok 150'den verirsen al.
150'ye kaldı mı?
Hani bu çiçek bamyası. Çok güzel bir şey. Seçme, dene dene seçme bak.
Seçme değil mi? Tabii doğru doğru bak abla güzel.
Seçme cevizi olunca çok güzel.
Cevizlerimiz güzel. Bizim Kaman'ın hakiki kaman cevizi. İçi yağlı, lezzetli. Aroması farklı bunların.
Bunlar tereyağı yemiş gibi adamın damağına lezzet verir, tat verir.
Değil mi?
Tereyağı yemiş gibi, aynı tereyağı gibi olur.
Doğru.
30 lira hacı anne.
Tamam oldu. Hayırlı işler abla.
Hadi güle güle armudumuz var.
Kolay gelsin. Hacı abi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ne yaptınız abi?
Hamdolsun.
O içleri de beyaz beyaz.
Evet, bunlar Kaman'ın çetiri.
Kaman Chandler cevizi değil mi bunlar?
Bu da yerlisi bak, Kaman'ın yerlisi. Kaman 5.
Yerlisi. Şu da Kaman 5 dediğimiz mi?
Evet. O da Kaman birin şeyi de bu sene güneş olduğundan yanlı oldu.
Kaman 5. Evet. Evet değerli Kaman Medya takipçilerimiz. Şu cevizimiz Kaman 5 cevizi. Bak şu cevizimiz Kaman 5. Şu cevizimiz Chandler cevizi. Şu da Kaman 1 dediğimiz.
Yine Kaman'da yetişiyor şeyde.
Biraz daha küçük olur. Ama lezzeti çok farklı.
İnce kabuk.
İnce kabuk olur. Acaba fiyatlarımız nasıl bu sene Allah izin verse?
Fiyatlar kaliteli ceviz alım diyorsa vatandaş 250 liraya gözden çıkacak. Şu hangisi bu?
Şu Kaman 5 şuydu.
Heh. Heh. Şu cevizler. İçi beyaz. Hepsi orijinal. Cenab-ı Allah maşallah biraz kabuğu sert olduğu için beyaz çekmiş. Ama bak Kaman birin kabuğu ince olduğu için dışında da beklediği için dışı kararma. İçi de ama bak beyaz olabiliyor. Ama yine güneş yanığı var yani kaman birlerde ince kabuk olduğu için.
Değil mi? Var. Evet.
Kentirlerde fazla yanık yok. Kentirler dayanıklı soğuğa sıcağa.
Ama yemesi iyi.
Değil mi?
Bir ağzına at lan. At at at.
Atayım bak. Kaç lira diyorum buna?
Benim değil. Şu kadının balık. Şu tozun kadına kaç lira diyorsun gel. Kendi lafını duymuyor.
Diyaza. Diyaza.
2 kilo verir misin?
Yine olay var, yine yine.
Kaman Medya, sizin sayfanız.